Saatler işliyor, zaman devir ediyor. Haydi artık uyanmanın vaktidir hey hey. Fırsatlar da zaman gibi akıp geçiyor. Haydi artık uyanmanın vaktidir hey hey. Vaktidir hey hey. Vaktidir hey hey. Vaktidir hey. Haydi artık uyanmanın vaktidir hey hey. Vaktidir hey hey. Vaktidir hey hey. Vaktidir hey. Beraber yan yana durur gül ile diken. Fırtına biçermiş aynen rüzgarı eken. Suyur düşman uyumaz, gerçek bu iken. Haydi artık uyanmanın vaktidir hey hey. Vaktidir hey hey. Vaktidir hey hey. Vaktidir hey. Haydi artık uyanmanın vaktidir hey hey. Vaktidir hey hey. Vaktidir hey hey. Vaktidir hey. Uyku tatlı gelir ama hayat acıdır. Gaflet çölde bir seraptır, gizli sancıdır. Bil ki mücadele, cihat can ilacıdır. Haydi artık uyanmanın vaktidir hey hey. Vaktidir hey hey.
Vaktidir hey hey, vaktidir hey. Haydi artık uyanmanın vaktidir hey hey, vaktidir hey hey, vaktidir hey hey, vaktidir hey. Her dem her an ileriye doğru bakmalı, okyanus arayan ırmak gibi akmalı. Erken vasıl olmak için erken kalkmalı. Haydi artık uyanmanın vaktidir hey hey, vaktidir hey hey, vaktidir hey hey, vaktidir hey. Haydi artık uyanmanın vaktidir hey hey, vaktidir hey hey, vaktidir hey hey, vaktidir hey. Haydi artık uyanmanın vaktidir hey hey, vaktidir hey hey, vaktidir hey hey, vaktidir hey. Haydi artık uyanmanın vaktidir hey hey, vaktidir hey hey, vaktidir hey hey, vaktidir hey. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle, onun müsaadesi izniyle bir programa daha başlıyoruz gönül dostları. Akit T V'mizi açıp ekrandan izleyen veya diğer imkanlardan, o sayısız imkanlarda artık Akit T V'mizi izleyebiliyorsunuz. Oralardan izleyen gönül dostlarına canı gönülden selam olsun. Bugün bir programa daha başlama fırsatını, nefesini veren Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun. Ee, Akit'te yedinci programımız, toplamda yüz kırk üçüncü programımız bu bizim. Gurbetten Sıla'ya yolculuğumuz muhabbet kervanında devam ediyor. Bugün hem Sıla'dan hem gurbetten e, bu muhabbete ortak olacak iki değerli kardeşimiz var. E, birisi gönüllerinize zaten taht kurmuş Sedat Uçan kardeşim ilahileriyle e, programımızı şereflendirecek, renk katacak. Birisi de ekranlara sürekli güzellikler sunmaya çalışan bir televizyon programcımız Mustafa Birkan ağabeyimiz. İkisine de hoş geldin diyorum. Siz de bugün bu muhabbete katılmak istiyorsanız telefonlara sarılın. Şu Akit T V'nin telefonlarını bir kilitleyin bakayım, bir görsünler. Muhabbet nasıl oluyormuş.